Hemen bir tane masamızdan siparişimiz geldi. Acılı hem dana hem kuzu karışık bir sandviç siparişimiz geldi. Onu yapacağız.
Bu ekmeğin özelliği ne abi?
Bu ekmek de ekşi maya çibata ekmeğidir.
Çibata.
Çibata. Siparişimiz acılı geldi. Şöyle bir tarafına acı sosumuzu sürüyoruz. Standart sandviçlerimizde biz şu bizim sadece yine Adana'da bizde bulabileceğiniz şırdan mayalı peynirimiz var. Hemen alta ondan sürüyoruz.
Şimdi neyimiz geliyor abi?
Şimdi dana kaburga geliyor.
Dana kaburga.
Evet, görüyorsun. Çok güzel bir yağ oranı var.
Fümelenmiş. Evet.
Fümelenmiş. Sipariş tamam.
Bırak yere düşsün abi.
Siparişimiz dana ve kuzu karışıktı. Hem dana hem kuzu füme koyacağız sandviçimizin içine.
Bu ne abi şimdi?
Bu da dana antrikot.
Dana.
Karışık, karışık sandviç yapacağız çünkü.
Tamam. Şimdi ne geldi abi?
Burada da kuzu kottomuz var.
Kuzu etinden.
Kuzu etinden, kuzu butundan yapılmış füme et.
Tamam abi, o da gelsin.
Şöyle en alta dana kaburgamız.
Tamam.
Onun üzerine antrikotlarımızı. Antrikot etin kralıdır.
Tamam. Ondan sonra.
Bu da kuzu kottomuz. Renginden de lezzeti anlaşılıyor. İsterseniz sadece kuzu da olabilir, sadece dana da olabilir. İsterseniz böyle karışık da olabilir. Nasıl isterseniz yaparız.
Tamam.
Şimdi kapanışa daha var.
Kapanışta ne geliyor abi?
Biraz yeşillik atalım üzerine. Kuru domates halebi oldu. Çok yakışır. Kulak zeytini dediğimiz zeytinden üzerine hafifçe ekliyoruz. Ve şöyle biraz eski kaşar rendeliyoruz. Kar yağı diyoruz yani. Zeytinyağında sıktık mı parlatıyoruz. Evet, çibata ekmeğinde dana ve kuzu karışık sandviçimiz hazır.
Bugün fiyat ne kadar abi? Fiyat olsa?
Bugün itibariyle bunun fiyatı dört yüz yirmi beş lira.
dört yüz yirmi beş lira.
Aynen.
Eline koluna yüreğine sağlık abi.
Afiyet olsun.